Türkiye genelinde uygulanan bir proje. Bu proje için Türkiye genelinde illere belli sayılar verildi. Bu sayılarda yani sosyal ekonomik destek hizmetinden yararlanan bu kadar çocuğu bu projeden faydalandırabilirsiniz şeklinde. Bizde bu projede yüz altmış yedi çocuk faydalanmaktadır. Bunların hepsi bizden sosyal ekonomik destek hizmeti alan çocuklarımızdır.
Hani geldiği zaman en bu yardımdan yararlananlar değil mi?
Evet tabii.
Yani fakir, yoksul aileler, yoksa durumu iyi bizim müdür memur arkadaşlarımızın çocuklarına şey yapmayalım.
Ta-, tabii efendim. Hayır efendim. Biz daha çok ebeveyni madde kullanan ailelere yöneldik ve daha önce tespit ettiğimiz on bir kişiyi sosyal ekonomik destek hizmetinden yararlandırdık.
Her ilçesinde Kaymakamlık Sosyal Yardımlaşma Vakıf Müdürlüğü vardır. Vakıf Müdürlüğü daha çok işte e, maddi yardım yapar, aile toplantılarını yapar, eğitim, işte sağlık, kömür, işte yol, ulaşım, e, işte e, her türlü ailenin her türlü e, maddi yetersizliklerinde e, işte Ankara'dan gelen ödenekler doğrultusunda yardımcı olmaya çalışan bir müdürlük. Olarak takip ettiği yardımlar, yaptığı yardımlar Sosyal Hizmet Merkezi Müdürlüğümüzün bunlar idi. E, haliyle e, yani bu çalışmaları inşallah daha sağlıklı bir şekilde bundan sonraki süreçte de devam ettiririz. Müdürlük personelimiz ama bireysel olarak ama bu yardımların işte halka duyurulması, yapılması gibi konularda yani karşılaşmış olduğunuz zorluklar varsa, hata, yanlış, eksiklikler, şikayetler veya aklınıza takılan sorular varsa önce o soruları almak isterim. Ondan sonra hani ilçenin geneliyle alakalı sorular varsa da onları da sorarsanız onları da ben e, elimden geldiğince cevaplamaya çalışırız.
Şimdi efendim Yüksekova'da böyle bir sosyal hizmetin verilmesi gurur verici bir meseledir. Ama e, bizim e, bu işle ilgili olan e, en önemli maddelerden bir tanesi, madem sosyalite ve yaşam biçimini şekillendirecek üzere devletimizin görevlendirdiği bir müdürlük vardır. Bunun Yüksekova için, ben Yüksekova coğrafyası için söylüyorum, en önemli maddelerinden bir tanesi bağımlılarla, bağımlılarla ilgili olandır. Müdür Bey'in güzel bir sözü vardı. Evet, bizde kayıtlıların bağımlıları var ama çok daha fazladır. Bu doğru bir şey. Yalnız bu kuruluştan istediğimiz bir şey vardır. Acaba e, sivil toplum örgütlerinden, Cumhuriyet Savcılığından, emniyetten, Sağlık Müdürlüğü ve hastanelerden, mahalle muhtarlıklarından ve sivil toplum örgütlerinden bu konuda yardım istemişler mi bugüne kadar? Ben rastlamadım şahsen. Bugüne kadar bize hiçbir şey sorulmadı bağımlılarla ilgili. Ya da Cumhuriyet Savcılığına soruldu mu? Hastanelere soruldu mu? Sağlık Müdürlüğü'ne soruldu mu? Bunu bilmiyorum. İkincisi, Yardım hizmetlerinin daha sağlıklı olabilmesi için muhtarlara ve S T K'lara danışmanızı istiyorum. Çünkü burada mağdur çok insan var. Sayın Kaymakamımızın da buyurduğu gibi müracaatta bile geç, gecikmiş, bilmeyen, bu konuda cahil çok insanımız var. Çocuğu doğum, hanımı doğum yapıyor, müracaat etmeyi bilmiyor. Bunun için muhtarlara ve sivil toplum örgütlerine danışmanızı istiyorum.
Aile sosyal politikalarımız bu işi takip ediyor ve üç ayda bir, yanlış hatırlamıyorsam üç ayda bir bizim e, kaymakamlıkta bir komisyonumuz var. Bazen toplantı yaptığımız zaman e, sosyal medyadan da paylaşıyoruz. Şimdi o komisyonda olmazsa olmaz kurumlarımız var. Müdür Bey de orada söyledi. İlçe Emniyet, İlçe Jandarma, Milli Eğitim, Sağlık, Müftülük. E, kadınlarımızla alakalı, çocuklarımızla alakalı dernekler varsa bir iki tane kadın derneğimiz var. Onları da bu toplantıya çağırıyoruz. Hani o toplantının kapsamını belki daha da genişletmeliyiz, genişletmeliyiz. Ama e, emniyet, jandarma, sağlık, özellikle esrar, uyuşturucu, hap, alkol gibi böyle bağımlılık gibi kullananları e, az çok e, emniyet, jandarma, aile içi şiddet yansıdığı zaman orada tüm kurumlar elindeki rakamları getiriyor. İşte bende şu kadar var diyor emniyet, jandarma. E, sağlıktaki e, sayılar, rakamlar. Her üç ayda bir bir toplantı yapıyoruz. Hatta buna İçişleri Bakanlığımız son derece önem veriyor ve Türkiye'nin e, tüm illerinde, ilçelerinde, valiler, kaymakamlar başkanlığında ara ara sosyal medyadan bilmiyorum hani dikkatinizi çekebilir. Tüm Türkiye'de bu konuyla alakalı, yani bu iki konuyla alakalı bizzat bakanlığımızın talimatları tüm valiler, tüm kaymakamlar aynı saatte e, başkanlık yapıyorlar. Da bundan sonraki toplantılarda hem toplantının kapsamını ne kadar artırabiliriz onun üzerinde bir kafa yoralım, hem de e, biraz daha bu konuda gayret edelim. E, yani dediklerinize hak veriyorum ben de. Çünkü e, briefingde dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Müdürlüğümüzce madde, madde bağımlılığı ile mücadele kısmında madde bağımlılığı ile mücadele kapsamında on bir kişi tespit edilmiş olup ailelerle görüşülüyor deniyor. Bu
Çok fazla soru olmayacak. Yalnız Sayın Müdürüm az önce aktardı. Yardımlar için farklı kurum ve kuruluşlara yönlendirdiğiniz ailelerin takibini yapıyor musunuz? Acaba bunlara biz yardım etmedik, şu kuruluşlara gönderdik, bunlar yardım aldı mı, almadı mı? Almayanlara bir daha döndünüz mü? Bunun takibini hiç yaptınız mı? Ee, bunu öğrenmek istiyorum. Sahaya, alana inmeniz lazım. Bakıma muhtaç aileleri tespit etmeniz lazım. Kendi çalışmalarınızı, varlığınızı anlatmanız lazım. Milletin sizi bilmesi lazım. Ee, sizin yeriniz zaten uzak. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nün yeri maalesef e, şehir merkezinden biraz uzak bir yer ve insanların çok da sık geldiği bir yer değil. Bu anlamda sizin alana inmeniz gerekiyor. Bu sadece bir öneri, nacizane bir öneri.
E, madde bağımlı, değerli başkan bunu dillendirdi ama madde bağımlıyla ya da uyuşturucuya karşı mücadele etmenin tek bir çaresi var. Bölge halkı olarak uyuşturucuya hayır dememiz lazım. Başka çare de yok.
iki bin yirmi ikinin ilk altı ay verilerini sadece verdik. Ee, yönlendirdiğimiz ailelerin çoğuna geri dönmedik. Şöyle, biz çünkü iki bin on altı, iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz yıllarında on bin yedi yüz haneye ulaştık. on yedi, on bin yedi yüz hanemizi ziyaret ettik. Toplamda elli iki bin yedi yüz nüf-, yedi yüz, elli iki bin yedi yüz nüfusa ulaştık. Yani hane bazlı da hesapladığımızda elli iki bin yedi yüz nüfusa ulaştık. Yani biz ASTE personelimiz dedik. Orada yirmi üç ASTE personelimiz var ki o zamanlar on beş on altı civarı ASTE personelimiz vardı. Personellerimiz hane hane dolaştı. Şu anda burada köy muhtarlarımız var. Bizim Yüksekova'da gitmediğimiz hiçbir köy kalmadı. Bütün köyleri hane hane gezdik. Mahalleleri de iki bin on altı on yedi yıllarında gezdik.
Yani e, belki yüzlerce aileyle görüştük. Yüzlerce bireyle görüştük, anne babayla görüştük, çocukla görüştük. Şimdi her birinin farklı sorunları olabiliyor. Yani kimisinin ekonomik yoksulluk, kimisinin işte hiz- farklı hizmetlerden yararlanmama gibi hususları olabiliyor. Biz bu insanlarla oturup ailede, işte evlerinde, işte kapılarının önünde e, ter döktük, konuştuk, dinledik. Sıkıntılarını, dertlerini dinledik. Yıllardır da bu işi yapıyoruz.
Tabii bunlar kayıtlı olan engelli vatandaşlarımız da bir fazla. Ama bunun kayıt dışında olan e, engelli vatandaşlarımız için herhangi bir çalışma yapılabiliyor mu? Sosyal ve meslek edinme konusunda özellikle böyle bir çalışma müdürlüğünüz bünyesinde bir e, programınızda var mı yok mu? Veya varsa e, bunun yanı sırasında ek olarak da ailelerin rehabilite edilme konusunda da bir çalışma yapılıyor mu? Bunu öğrenmek istedim. Bir de özellikle e, uyuşturucu e, konusunda bir önerim var aslında. Ben e, yeni gelen Van Valimiz Ozan Bey, e, uyuşturucu bağımlısı olan bütün bireylerin tamamını e, merkezlerden alıp rehabilite edilecek bir merkeze konumladı ve bunların tedavisi bitene kadar o rehabilite merkezinde e, tutulacak. Dolayısıyla da e, biliyorsunuz e, her muhtarımız her e, ikamet ettiği veya sorumlu olduğu e, bölgenin e, bekçisidir, hizmetkarıdır. Tabii bunlar herkes e, bilir kimin madde bağımlısı olup olmadığını muhtarlarımız çok iyi bilir. E, kendileri de burada zaten. Onların aracılığıyla, onlardan destek alarak e, bütün ma- e, madde bağımlılarını e, e, belirleyip ona göre bir çalışma yapılabilir mi? Kökten bunu bir araya getirip bunların çözümünü kavuşturma mahiyetinde bir çalışma yapılırsa bunda başarılı olacağımızı e, düşünüyorum.
Raporunun tam bağımlı olması gerekiyor. Tam bağımlı olduğu zaman ona birisinin bakması için. Bir de bölünmüş parçalanmış aileler, bir de şey yardımı, doğum yardımı. Yani müdürlüğün görev alanı biraz daha şey, yani rehabilitasyon merkezleriyle alakalı bir göreviniz var mı arkadaşlar? Yok. Şimdi rehabilitasyon merkezleri şu, Milli Eğitim'e bağlı, evet Milli Eğitim'e bağlı. Milli Eğitim'in bir e, rehberlik araştırma merkezi var, RAM merkezi var. Orada bir uzman heyet var. O heyet e, rapor veriyor. O da şöyle, fizik tedaviye, tedaviye ihtiyacı olanlar ama tam bağımlı değil. Yani tam bağımlı değil. Görme, konuşma, yürüme, işte fiziksel ihtiyaçları biraz daha hafif, biraz daha hafif ve eğitim verilirse, eğitim verilirse e, daha iyiye gidecek, topluma uyum sağlayacak, kendi ihtiyaçlarını kendi karşılayacak. Müdürlüğümüzünkü biraz daha ağırlı, tam bakım ayrımı. Ama orası biraz daha eğitimle, eğitimle özellikle okul yıllarındakine daha fazla odaklanıyor. İlk orta lise. Biraz hafif bir eğitimle e, çocuğa uyum e, sağlayabilir miyiz? Aile içinde, okul ortamında daha iyi duruma getirebilir miyiz? Arada böyle bir görev dağılımı farkı var. E, Yüksekova için bu sayı <clears throat> e, az bir sayı değil, fazla bir sayı. Onlarla da ayrı bir toplantı yapacağım ben. Milli Eğitim Müdürlüğümüzün organize ettiği bir toplantı yapacağım. sekiz sayısı az bir sayı değil ama sayılara şöyle ben bir baktım. E, doğru. Burada evet, onu da bu vesileyle belirtelim. Şimdi Engelsiz Yaşam Merkezi e, ağır ağır diyor. Proje ihalesini bir on beş gün, yirmi gün, bir ay kadar önce İl Özel İdare Müdürlüğümüz yaptı. Proje ihalesi sonucu
Derya Taşar ismim. E, YUKADER'de sosyolog olarak çalışıyorum. iki bin on sekizde kuruldu derneğimiz. E, burada ağırlıklı olarak hep işte yardımlar üzerine konuşuldu. Hep işte hani e, açıkçası ben e, doğru bulmuyorum e, yardımlara teşvik edilmesini. Evet, biz YUKADER olarak biz de çok yardım, e, yardımlarımız falan oluyor. Dün de e, koli yardımlarımız falan olmuştu. Ama bu e, geçici bir çözüm.
Doğru, doğru. Keşke hiç ihtiyaç duymasak, hiç olmasa. İnşallah o günleri de görürüz diyelim.
Ee, Sayın Kaymakamım, say-, e, sahada aktif olarak, e, saha çalışmalarımız falan oluyor. Özellikle evinde üretim yapan kadınları biz, e, YUKADER'le, Demeter'le buluşturmaya çalışıyoruz. Yaklaşık yetmiş, yetmişe yakın kadın evinde üretim yapıp Demeter'de satışa sunuyor. E, bu kadınlar daha önce bizden yardım alan kadınlardı. Bugün ise bu kadınlar, e, üretici potansiyeline sahip olan kadınlar ve kendi emeğinin karşılığını alan kadınlardır. Yani, e, biz mesela sosyal hizmetlerle de çok güzel faaliyetler, e, yürüttük burada. Sürekli koordineli olarak çalışıyoruz. E, aslında her kurum üzerine düşeni yapabilse, sadece hani, e, işte mesela bir eleştiri olarak şunu diyorlar, işte sosyal hizmet neden bu kadar az sayıya ulaştı? Sadece sosyal hizmet mi var burada?
Yani diğer S T K'lar da var, diğer kurumlar da var. Herkes aktif olarak sahada çalışmış olsa aslında çok rahat bunun önüne geçmiş olur.
O zaman üretim dediğiniz, işsizlik dediğiniz bu gibi sıkıntılar hani e, daha da azalacak. E, ama e, müdürlükler olarak hani her müdürlüğümüz bir sunum yapsın dediğimizde e, işte arkadaşlarımızın da e, işte iki kurumumuzun da sunum yapmasını istedik. E, işte bundan sonra diğer müdürlüklerle e, devam edeceğiz. Hani inşallah e, her kurum kendi işini daha iyi yaparsa, müdürlükler anlamında da söylüyorum, işte daha iyi bir noktaya geliriz. Benim gördüğüm yani bürokrasideki en büyük sorunlardan, sıkıntılardan bir tanesi şu. Herkes bir başka kurumun şeyini, e, hatasını, yanlışını, şu şunu da yapmıyor, bu bunu da yapmıyor, o onu da yapmıyor. Aslında başkasını eleştirirken kendi işini belki yapmıyor. Hani hepimiz kendi işimize konsantre olup herkes kendi işini yapacak.
Olsun danışmanlık tedbirleri verip birebir psikologlarımız, sosyal çalışmacı görev, görevindeki arkadaşlarımız tarafından veriliyor, hizmetler veriliyor. Mahkeme tarafından danışmanlık kararı verilen çocuklarla görüşmeler yapılıyor. Yani biz kadınlara da sadece ya da bize gelen sosyal ekonomik destek için başvuran ailelere sadece para konusunu verip köşeye bırakmıyoruz. Onların güçlenmesi için gerekli şeyleri de yapıyoruz. Yani gerekirse İşkur'a yönlendirme yapıyoruz. Hatta şöyle bir şey vardı bizim ilk yönetmelik kapsamında ama İşkur burada olmadığı için. Kişi gelip bize başvurduğunda İşkur dilekçesine, İşkur'a başvurduğu dilekçeyi de getirmek zorundaydı. Çünkü niye? Biz sadece yardım vermiyoruz. Biz sen de ayağının üstünde dur. Farklı, farklı müdürlüklere yönlendiririz, farklı bilgilendirmelerimizi yaparız, farklı şeyleri yaparız ama sadece nakdi yardım yapmıyoruz.
Çeşitli kurumlarla böyle bir toplantı yaptığınız için ve halkımızı, değerli muhtarlarımızı, başkanlarımızı aydınlattığınız için size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum başkanım.
E, madde bağımlılığı evet çok tehlikeli bir vaka. Yüksekova'da da on, yirmi, otuz değil daha fazla olduğunu düşünüyorum. Maalesef e, bayanlarımızın olduğunu da biliyorum ben. Şey değil de gençlerimiz bahis, kumar, iddia, bunun, bunun önünü, bu vakayı nasıl geçebiliriz, nasıl aşabiliriz, bu gençlerimizi nasıl kurtarabiliriz, bu vakalardan ne yapmamız gerekiyor?
Ha, iddia, şans oyunları.
Yani bunu el ele vererek, vererek, yardımlaşarak bu vakanın önünü geçelim. Tefecilere bulaşması, intiharları, aile huzursuzlukları, ee, Sayın Kaymakamın bunun önünü hani bir an önce geçilmesini, bu vakanın durdurulmasını istiyorum.
Ile beraber bizler eğitimlerimizi sunarken e, sosyal hizmetlerin verdiği hizmetler noktasında bizler olabildiğince muhtarlarımıza bu durumları anlatıyoruz ki muhtarlarımız, S T K'larımız olsun ya da kamu kurum kuruluşlarında çalışan personelimiz olsun. Bu noktada biz bunları ulaştırdığımızda onlar aracılığıyla belki de bize gelir. Yani bağımlılık durumunu da sadece madde veya uyuşturucu değil. Hani bugün günümüz dünyasında En önemli risk gruplarından bir tanesi de çocuklarımızın teknoloji bağımlılığı misalen. Biz bu noktalarda da A E P kapsamında, aile eğitim programları kapsamında eğitimlerimizi sunuyoruz ve gittiğimiz her yerde de bizler anlatıyoruz. Hani varsa bildiğiniz, gördüğünüz, duyduğunuz ihmale, istismara açık durumunda olan kişi, çocuk, kadın fark etmeksizin her kim varsa bize bildirin. Biz de koruyucu ve önleyici hizmetler, e, hizmetlerimiz kapsamında ilgili çalışmalarımızı uzman arkadaşlarımızla beraber yürüteceğiz.
Ama ona rağmen geçmişten günümüze yapıyorlar. Fiili bir durum var. Ama mücavir alan sınırları içerisinde yapabilirler. Şehir içi minibüslerinin görev ve yetki alanı mahalle içi mücavir alan.
İsmim İsmail Aslan. Bugün Yüksekova Kaymakamı Sayın Ömer Cimşit Başkanlığı'nda müdürlüğümüzün istişare ve bilgilendirme toplantısını gerçekleştirdik. S T K'larımızın, mahalle ve köy muhtarlarımızın, daire amirlerimizin katılımıyla gerçekleştirdiğimiz faaliyet ve bilgilendirme toplantısına katılan herkese teşekkür ediyorum. Burada bizim amacımız hizmetlerimizin tanıtımını yapmak, kimlere dezavantajlı, yani hizmet verdiğimiz grupları tanıtmak, nasıl hizmetler verdiğimiz hakkında bilgilendirme yapmak amacıyla bu toplantıyı gerçekleştirdik. Toplantıya katılan herkese teşekkür ediyorum. Ee, kuruluşumuzun e, ilçemizdeki faaliyetlerinin arttırılmasına yönelik mesleki çalışmalarımızı da yürütmeye devam ediyoruz.